Bu görev okey. Arda'yı sakın öldürme. Arda'yı sakın öldürme. Arda'yı sakın öldürme. Arda'yı sakın öldürme. O çocuğa güven verdim. O çocuğa güven verdim. O benim adamım olacak, anladın mı? Bana şimdi o amcık my friend lazım. Speed this the game. <laughs> Sonra şu kanks. Amına kodu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Hı.
Günah kanks.
Balık
Günaydın.
Aha ölmüş amına koyayım.
Bekir, sana bir şey soracağım Muti sadece.
Kurtulduk la.
Direkt su su.
Bekir abimi mi gördün?
Hayır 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 bak anlatıyorum kardeşim. Ne yaptım? Lavda dereceyi arttırdım ve laboratuvardan birisi bana doğru geliyordu. Bu adamın ismi Rammus elli üç. Sonra ben oraya doğru giderken bana döndü. Dedim ki Allah Allah bir şey mi oldu? Bir baktım teleskopun orada Kira'nın götünü açıp çatır çatır İslam sikmiş.
Ee, ee. <clears throat> Hayır, ben oraya oradan laboratuvara.
Böyle bir sikiş yok. Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Tamam, ben bir şey anlatsam.
Tamam o zaman şunu, dur ben şunu sorayım o zaman.
Yo ben sana tamam.
Laboratuvar dur dur. Laboratuvardan geldiysen Kira'nın ölümünü niye görmedin?
Ben oradaki e, tuş görevi var ya, sol taraftaki tuşu yaptıktan sonra direkt indim aşağı. Ben büyütece bakmana çünkü.
Ya siktir git. Arada arada bir saniye var. Hasan bana yine bak.
Peki sana şey soracağım İslam abi.
Bu arada ben admin odasındaydım.
Bir dakika bir dakika ben bir soru soracağım ve İslam abinin katil olup olmadığını öğreneceğiz.
Laboratuvarda üç kişi var. dört kişi vardı oğlum.
Abi.
Alo.
Kanka ben laboratuvardan çıktıktan sonra öyle görmedim ve Musti girdi içeri, ölü öldü, ben görmedim.
İslam yalan konuşuyor.
dört
Abi bak bana.
Bir dakika Muti bir dakika.
kişi vardı laboratuvarda.
Muti bir dakika.
Kanka bak
Hasan.
Ramus'un bir.
bağıramıyorum. Bak konuşamıyorum.
Muti bir.
Hasan.
Ben
Bir insana
Siktir
bir şey
suç
git yalan konuşma.
soracağım.
atarken bak lütfen sağlıklı
Yalan konuşma. Sikerim. Sen yalan konuşma.
Tamam ben bir şey sormak istiyorum.
insanlarla tartış. Ben benimle
Artık güven yok. Artık
Bir şey
tartışırsa
güven yok.
soracağım. Bir şey
kaybedersin.
Bak.
soracağım. Bir şey soracağım.
Benimle
Bir şey soracağım.
Hasan yalan konuşuyor.
tartışma.
Hasan yalan konuşuyor Hasan. Hasan yalan konuşuyor.
Muti bir dakika.
Bana güven. Arda
Ya Hasan
Hasan niye konuşacak ben
bana güven.
bir dur ya.
anlamadım.
Sikeceğim Hasan'ı. Daldan dala diyorsun. Amını sikimin dört gözüsün. Ramus.
Ben daha konuşmadım.
Ne daldan ala yarram?
Rammus.
Ha?
Sana şey diyeceğim. Tuşa bastım dedin ya.
Ha?
Ondan önce labirent görevi yaptın mı?
Yaptım yukarıdaki.
Tamam. O zaman eyvallah. Bak beyit attım adam yemedi.
Oğlum beyit atmalık bir durum yok. Arda bana inansana diyorum bak laboratuvarda.
Oğlum Musi salak mısın oğlum sen?
Oğlum sen salaksın Arda.
Beni mi sikiyorsun?
Arda bak hayatım.
Ya bak sana bir şey diyeyim.
E ne alakası var? Yarrak görmediğim
Ya.
Ben Musti'nin ne yapmak
sana güveneyim amına koyayım.
Tamam.
istediğini anlatıyorum. Beni dinleyin. Musti aklınca o küçük beyniyle güzel bir strateji uygulayıp beni sikmeye çalışırken Arda kardeşim, Bekir kardeşim, Sibel kardeşim, benim iyice kardeşlerim bunu anlayıp Musti'nin şu an impostor olduğunu anladı.
Arda. Oğlum senin beynini sikerim yalan konuşma. Senin, senin, senin beynini.
As
Oğlum izlene
Bir dakika.
gitsin abi.
Şu an hem
Sibel konuşmadı bile.
As as as.
Muti'ye de hem de İslam abiye vermeyeceğiz. Skipleyin.
At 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 at.
Ver abi butiye, ver abi butiye.
At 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 at.
Ver abi butiye. Aklınıza strateji yaptı yarrağımın kafası.
Abi ikisinden biri yalan
Ben Muti'ye, ben Muti'ye.
Ver abi, ver
söylüyor bak.
Oğlum.
abi. Amına kodumun çakalı.
Oğlum beni asın sonra da İslam olsun o zaman. Asın, asın, asın İslam'ı diyorum.
Senin gibi çakal biz çok gördük oğlum. Yani bana bunu aradı şu amcık.
Oğlum asın İslam'ı.
At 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 at.
Beni asın. Sen bak gene aynı bak.
Ben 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 Mut ben Muti'ye güveniyorum.
Ver abi, ver abi. Sibel.
Ben Muti'ye güveniyorum.
Ver İslam'a ver.
Sibel.
Amına koyayım İslam diyorum.
Bebeğim. Sibel bebeğim.
Oğlum İslam amına koyayım İslam.
Sibel bebeğim, bana nasıl güvenemezsin bebeğim?
Oğlum siz salaksınız. Siktirin gidin amına koyayım. İslam sizin götünüzü siksin böyle hepinizin aklınız başınıza gel. Siktirin.
Nasıl cringe'lerdi amına koyayım.
Oğlum bu söz gerizekalı abi, salak abi.
Ben skip verdim valla.
Oynamayı bilmiyor salak ya. Oynamayı bilmeyen bir salak ama. Oyun bilgisi yok. Çocuğun oyun bilgisi. Gel sana Arda şeker vereyim gel. La oğlum vursam vururum zaten. Gel gel. Gel gel. <laughs> Aldın mı şeker kanks? Şaka kanks. Tamamen profesyonelce. Oğlum aşırı zorladı. Aşırı zorladı. Çok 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 zorladı beni. Benim niceyi patlatmam lazım ha. Yarrağımı. Günay kanks.
Günaydın kanks.
Aman tanrım.
Günaydın.
Bu ne oğlum?
Anasının amı.
Emre.
Oha.
Ee, arkadaşlar güzel bir infom var.
Söyle kanki.
Tabii.
Ee, Sibel sen kör müsün? Senin hı, sıkıntı mı var? Niye adamın üstüne basıp geçtin kardeş?
Neyi?
La oğlum nasıl oluyor?
Hayır, ben zaten reporta basacaktım.
Emre, cesedi nerede buldun lan Emre?
Kanki nerede bulduğumu söyleyeyim mi? Ofis odasının üstünde.
Ofis odasının üstü. Oğlum Nicel'e ben sağ ele bastım.
Ben Hasan'ın yanındaydım zaten.
Aşağı doğru koşuyordu Rammus'la.
Ben ceset... Allah Allah, görmedim ya.
Ben de koşmadım. Beşir yalan söyleme. Sen sağdan gittin. Ben soldan gittim ben.
Ben sağdan gidiyordu. Nice de doğru gidiyordu.
Admin odasına gittim. Sola gitti kanka o. Adam sola giderken gördüm.
Sola mı gitti? Ha, ne bileyim ben
Sola gitti o.
Sola
Benimle
ikimiz yan
sola gel.
alakası yok.
Sola
Emre.
Evet.
nereye geldi abi?
Bir şey söyleyeceğim bir şey arada.
Bekle beni bir dinle. Emre.
Arda da ölmüş kardeşim.
Sen Sibel'i mi gördün?
Arda da ölmüş. Sibel'i gördün mü? Sibel Eren.
Bak.
Ya ben Hasan'ın yanındaydım. Ne diyorsun Emre?
Lan gaz yapma, adamın üstünden geçtin ya.
Hayır, görmedim ben cesedi. Hasan gördün mü?
Tamam işte onu söylüyoruz.
Bir dakika Hasan, beni gördün mü?
Tamam.
Gördüm abi.
E tamam.
Ee, bu
Yukarıdan aşağı
Ne kafası?
arada e, Sibel senin... Lan oğlum sen sıkıntılı mısın? Sana öldürdün demedim. Adamı gördün niye reportlamadın dedim.
Tamam, görmedim dedim işte ben de sana.
Tamam sakin ol. Senden önde kim gidiyordu Sibel?
Araba fındık versene.
Bana onu söyle.
Hasan? Hasan gidiyordu. Hasan vardı önümde.
Ee, tamam. Tamam.
Ee, Hasan bu arada kardeşim Arda da ölmüş. Bekir.
Oğlum Arda'nın ölmesi kötü.
Arkadaşlar. Biliyorsunuz mu?
Yani oyunda iki impostor var şu an.
Ha, şu an iki imposter var.
Abi şimdi şöyle bir şey e, bir teori üretmek istiyorum. Bekir abinin de dediği gibi. Şimdi e, sol tarafa el bastım.
Beşir abim bir şey demedi ki.
Yani Bekir abi diyor teori üretiyorum. Hani ben de öyle bir şey yaptım. Neyse.
Yo öğretmen hiç o.
Şimdi tamam hani, hani bir şey söylerken diyor teori üretiyorum.
Yo teori öğretmedi yani.
Tamam
Yo öyle demedi.
Demiyorum.
şöyle teori üretiyorum arkadaşlar.
Hah.
Hazır mısınız? Bak.
Üret abi.
Söyle Beşir hadi.
Şimdi bak elektrik, elektrik şeyler, elektrik diyorum. Nükleer şeyi bastığında bak sol, soldaki kimdi?
Tamam. Tamam.
Hasan sen miydin o elektrik?
Ben ben bastım abi.
Bak.
Emre abi de arkamdaydı.
Ni-, Nice ile üç kişi sola doğru gidiyorduk biz.
Evet.
Ondan sonra sağa doğru giden kimse olmadığı için Nice ile biz sağa gittik. Ele bastık.
Tamam. Doğru.
Nice ile İslam laboratuvardan geldi.
Tamam. Sen sağa gittin.
İslam'la karşı karşıya. Ben laboratuvara gittim.
Aynen.
Nice o ne tarafa gitti bilmiyorum.
Niş sola. Sola gitti. Sola gitti, ben aşağı indim. Oradan
Sola nereye gitti
Sola gitti ve Nice öldü.
Emre gördü.
abi? Bir saniye abi, bir
Emre ile Sibel
Bir de bir şey söyleyeceğim.
saniye.
görmüş.
Şimdi sol tarafa nereye gitti abi Ninja el bastıktan sonra?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Hasan ölüyü, ölüyü görmedin mi kardeş sen?
Bak. Benzin.
Ben görmedim.
Benzin.
Ben
Görmedim.
Ana çok şah.
Hasan'la görmedim, ben de görmedim.
Bak.
Hasan görmedin mi kardeş ölüyü? Önünde kocaman.
Neredeydi ki abi ölü?
Ben oyunda iki impostor var.
Adam adamın üstünden geçmişsin. Hadi Sibel kör sen.
Abi ölüyü nerede bulduğunu bir söyler misin?
Kardeşim söylüyorum ya, ofis odasının üstünde.
Ofis odasına gelmedim ki abi ben.
Bir de oğlum şu Mut-, Muti'nin infosu vardı.
Şöyle bir şey var. Ben sola el bastım.
Muti'nin infosu da vardı. My Friend'in infosu laboratuvarda.
Evet.
Yani aynen.
Neyse, her neyse. Ben sikledim.
Arkandaydı diyor bak adam.
İşte Emre abi bu arada ben sol tarafa el bastım, sağ
Ah!
Aa ne?
tarafa oyun açmaya gidiyordum.
Sibel'e verdim ben. Abi oynayıverdi ikiniz.
Ah!
Neden bana verdin? Neden verdin?
Sen olduğunu düşünün.
Sen niye Sibel'e verdin abi?
Oğlum oyunda iki impostor var. Oyunda iki impostor var diye verdim.
Sibel'i astırdın. Tek varmış amına koyayım. Ne ikisi iki olsa biterdi oyun.
İki tane var.
İki tane var.
Oh. Impostermış. Tek var lan. O iki olsa biter.
İki impostor var. Abi şu an astım. Şu an attığım impostor değil impostor.
İki olsa biter.
Ya benim hatta ya. Ben niye konuşuyorum? Sikerim ben açıklamak istemiyorum. Tamamen profesyonelce. O bir sikiş makinesi. Ben Hasan'ı buraya çekebilirim bu arada. Hasan'ı buraya çekebilirim ama Emrah'ın mı buradan? Benim birini sonuçu yakalamam lazım. Birini sonuçu yakalamam lazım. Bak birini öldürüp sabotaj yapsam oradan süre kaldırıp bitireceğim oyunu. Ama birini yanıma çekmem lazım. Abi kamerada kimse yok ki. Abi bir bak. Çok güzel. Çok güzel.
Süre kazanacağım, süre kazanacağım. Süre, süre, süre. Ananı sikeyim. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel de yenmezsin buraya amına. Easy game. Easy game. Ananı sikeyim.
<clears throat>
Saçma. Nerede buldun?
Günaydın kanks.
Bu ne oğlum?
Bekir abi öldürmüş abi, İslam abi yukarı doğru çıktı. Şimdi ben açıklayacağım, tamam mı? Öyle ben buldum, konuşma İslam abi.
Açıkla kardeşim.
Ben dinliyorum seni Hasan.
Şimdi Emre abi seninle e, bekle abi bir sen. Sen niye sol tarafa el basmıyordun abi? Sol taş mısın sen
Basıyordum.
Ee,
adamı?
Basıyorum
Bak
soldan el
pes.
sağ tarafa da
basmadın.
Abi
el basıyordu İslam abi.
Ee.
fındık yiyordum.
<laughs>
Abi. <laughs> Bak dinle dinle, muhabbet dinle. Şimdi Emre abi ben
Güzel.
Yo Hasan bir şey diyeceğim.
seninle beraber kovalamaç oynuyordum ya. Dinle ya.
Sen benim impostor oldum.
Evet.
Nereden anladın?
Abi bekle anlatacağım bak şimdi.
Yo anlat, çok merak ediyorum.
Bak şimdi. Bekir abi öleli.
Bak çok merak ediyorum.
Be Bekir abi, abi dinle anlatacağım ya.
Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Biz Emre abi, abi bir sussana.
Bekir'in yarrağını mı yedin? Bekir'in yarrağı götüne mi girdi de böyle nereden buldun onu?
<laughs> Emre abi bak laflarımı bastırıyor. Konuşmama izin vermiyor.
Dinliyorum seni. Evet dinliyorum seni.
Abi şimdi biz seninle kovalamaç oynadık ya. Bekir abiyle
Yo.
Evet kovalamaç oynadık.
İslam abiyle bıraktık.
Oynamadık.
Orada orada bir orada bir korktum kardeş. Orada bir korktum.
Ben sizi kovalamadım ki.
Abi korkma diye ben seninle.
Senden.
Şimdi çift impostor yok.
Sen değil la, Hasan beni kovalıyordu la.
Ee?
Ondan sonra
Bak dinle. Dinle abi dinle. Şimdi biz seninle kovalamaç oynuyorduk.
evet dinliyorum.
İslam abiyle Bekir abi de sol tarafa doğru gitti abi, gördün değil mi?
Evet evet biliyorum, evet biliyorum.
Ondan sonra bak muhabbeti anlatıyorum. İslam abi sol tarafta öldürdü. Biz kameradaydık. Ee, cooldown'u vardı. Sol tarafa el basmadığında neden söylüyorum. Cooldown'u bitti.
Ee?
Sola sola el basmaya gelen, bir saniye abi sus.
Ee?
Sol tarafa basmaya el basmaya gelen olsun, onu da öldüreyim kazanayım oyunu diye.
Tamam. Ee?
Ondan sonra ben zekamı kullandım.
Ee?
Bunu I Q derler abi. Gideyim ölüyü bulayım report atayım dedim.
Ee sen niye sola basmadın?
Sen niye basayım ki, öldüreceksin oyunu kazanacaksın. Emre abi sağa basıyordu, sen niye basmadın sola?
Yo ben seni bekledim oraya. Sen niye gelmedin öyle? Belki öldürüp son saniye bekle bir üstüme oynadın.
Beni bekleyip öldürecektin işte. Cooldown'un da bitti. Abi dinle dinle. Emre abi sonra ne oldu biliyor musun? Ben I Q'mu kullandım. Dedim ki ölüyü bulayım reporttayım. En azından oyunu kazanamazsın dedim. Sonra ölüyü aradım.
Ölüyü nerede buldun kanki?
Ölüyü nerede buldum biliyor musun abi? Çöp çekmenin aşağısında kapıda girişte buldum. Orada öldürdü, yukarı çıktı sonra zaten. Ben Rammus Ölüç'e verdim.
Evet, bir şey söyleyeceğim İslam. Orada orada ne kardeşim?
Cooldown'da bitti, beni bekliyordu abi.
Ne İslam?
Ne oldu Emre anlamadım. Ha?
Kanki ben kamera odasındaki senin de o aşağıdaki yoldan geliyordun. Niye kapıyı üstüme kapattın şak diye?
Kapıyı üstüne kapattım şah diye.
E, elektrik odasının önündeki kapıyı.
Kapıyı üstüne kapatsam şah diye seni orada zemine yatırır bir güzel siker. Sonra oradan Hasan'a geçer. Hasan'ı da bir güzel sikerdim. Şu an Emre bak beynini
Nasıl oluyor kanki?
Abi sola el basmadı.
Zaten beni öldürsen
Emre ben böyle bir oyun stili bilmiyorum.
Sola el basma sebebini zannettim. Cooldown'u bitti.
İlk defa gördüm.
Bitti, sola gelen elmasları vurayım dedi.
Arkadaş çok zeki bir insan ki böyle bir...
Peki, peki sola niye basmadın İslam?
Nasıl?
Solda sen vardın, solda Hasan'la sen
Sola bassaydın abi o zaman madem info.
Hasan'ı takip ettim.
gidiyordun.
Hasan'ı takip ettim ben.
<laughs> Beni takip etmedi abi. Sol tarafta biri gelsin vurayım diye bekliyordu.
Hasan'ı takip ettim. Hasan aşağıda cesedi buldu.
Kullan da bitti.
Ne hikmetse anlamadım.
<laughs>
Ben Hasan olduğunu düşündüm.
Eee, okey.
Abi.
Ben de Hasan'a veriyorum.
Ver abi. Ne? Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Sakin ol oğlum.
Aa.
Oh my god, Hasan M V P. <laughs>
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Adamı adamı öperler İslam Ekşi.
İslam adam İslam adamı gö adamı götten sikerler böyle.
He finds the body, he finds the body.
Hadi yol al hadi. Oh.
Ben bir şey diyeyim Hasan.
Ve geldi beni astı ya.
Bak yayın izleyip
Karakter.
Efendim abi.
eğer ki böyle bir info en az orospu çocuğusun, tamam mı? Bak ama eğer ki en ama eğer ki bak bir yerde info aldıysan bak katkısı orospu çocuğusun, tamam mı?
Dünyanın en büyük orospu çocuğu ben alayım. Dünyanın en büyük orospu çocuğu. Bak şimdi bir şey katacağım, bir şey katacağım olmayacak.
Ben daha bir şey demiyorum sana.
Ben ölülerimin ölüsünü öpüyorum abi.
Hayatım o kadar oyna lan sus lan.
Tamam mı?
Lan sus. Lan sus.
Eğer ghostladıysam orospu çocuğuyum.
Bak eğer ki orospu çocuğusa bak benimle ağlama öyle aptal aptal konuşma sikerim ha.
Ağlama şimdi. İzleyici listesine, izleyici listesine bak ben var mıyım?
Ben oraya bakıyorum la. Aptal.
Bak izleyici... Ne abi sol tarafa gittin öldürdün.
Discord'dan yazıp da bana info verirdi lan şak.
Guys, do the task.
Discord'dan biri info verdiyse dünyanın en büyük
Ulan oğlum bak.
Do the task.
orospu çocuğum. Ölülerimi dirilerimi öpeyim abi.
Seninle o kadar oyun oynadım.
Bak bu kadar söylüyorum.
Ulan hayatına böyle bir teoriyle bana geldin mi lan hiç?
Abi Allah aşkına Emre abiyle sağ taraftayım zaten. Sol tarafa giden sensin ya. Ne ghost'undan bahsediyorsun İslam abi, sen yapma bari ya.
O amına kodumu tuşuna niye basmadın?
Niye basayım abi? Gelip beni kurtarın bitti, beni öldüreceksin oraya gelip. Gittim ölüyü bulmaya. Sağ tarafa baktım yok.
Yas.
Sol tarafa gittiniz ya, sol tarafa indim.
Tamam. Tamam.
Sen yapma bari abi ghost amına koyayım.
Tamam. Lan sus lan sus.
Ölümü dirimi öpeyim diyorum sana ya.
Lan sus lan. Lan sus.
Allah Allah. Ağlayacak şans oynamayalım abi.
Abla ağlamadım. Aptal aptal konuşma sikerim ağzını.
Abi ben sana söylüyorum olanı. Ben oyuna bağlanamadım bu arada.
Tamam sus. Allah sus tamam.
Sakin.
Sus lan.
Ben oyuna bağlanamadım, başlamışsınız bu arada.
Yarrami.
Bozak mı? Bozalım mı?
Bozalım mı?
Wow. Ya sen çok zeki bir insan ya. Daha mı oyun almamız lazım dur. Böyle bir zeki kardeşimize oyun oynamak,
Ulan bozacağımız oyun denk geldi.
Sipo da garibim beni öldürüyor.
Yine geldi ya.
oyun oynamak çok keyifli.
Gene Ninja'ya gelmiş. Oh iki kere Ninja
Guys, don't
Bak eğer ki
Ne zaman oyun bozuyor bozuyor
forget about task.
izlemeyip de bunu yaptıysan bak gerçekten bravo.
hep bana geliyor.
Bak bak o kadar oyun oynadı.
Abi anam avradım olsun diyorum. Daha ne kadar seviyorum.
La oğlum bak şaşırdığım şey şu.
Az çok tanıyorsun beni.
O kadar aynı olay oldu. Bak aynı şekil.
Abi sen sağ tarafa gittik bak.
Lan bir sus.
Sol tarafta öldürmeyecek misin?
Lan bir sus. Lan bir sus. Dinle beni bir dinle beni. Beni bir dinle ya. Bak eğer ki izlemeyip yaptıysan o kadar seninle bu oyun oynarım bak. elli altmış saat. Hiç yapmadın. Bana mı denk geliyor oğlum bu?
Abi Allah aşkına basit yani İslam abi sağ tarafa gidiyorum.
Abi bak ben sana bir şey diyeyim mi İslam abi? Ben yayını izledim. Az önce öldükten sonra yayını
Ya neye basit ya?
Emre abiyle birbirimizi
izledim.
Ölüyor sen nereden
kovalıyoruz.
Bak bak bir dakika
buldun oğlum?
Sol tarafta öldürüyorsun abi.
bir dakika bir dakika. Abi sen imposter olduğun için öldün. Aslında basic Hasan'ın yaptığı bir şey. Yani ghostlanacak bir şey yok ortada. Vallahi bana güven
Ben ghost
Abi ne ghost gözünü
ya.
demedim ki.
sen yapma bari ya.
Ben sana ghost mu dedim?
Ghost dedin abi. Dedin abi.
Dedi.
Belki biri sana yazdı chatten.
Özelden info aldın dedin dedin.
Hayır oğlum, belki Discord'dan bir amınoğlu yazdı sana.
Ha beni chatten bakıyorum abi chat'e.
Belki sana bir amınoğlu Discord'dan yazdı bir orospu çocuğu.
Abi özelimi açayım mı sana? Özelimi açayım istiyorsan abi.
Lan bir sus. Oğlum benimle konuşma.
Koda, kodu atsana.
<clears throat> Bana da kod atar mısın?
Abi bak gördün değil mi abi, bak oyunu bozacağımız oluyor.
Verdim al. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bana bir tek gülüp amına kodum zeka şeyleri. Ya oğlum ghost değilim diyorsa ghost değil. Ne yapsam oğlum bana ne amına koyayım. Oğlum çok zekice bir şey yaptı ya. Niye böyle bir olasılık olmaması lazımdı ben anlamadım ki. Keşke Emre'nin yanına gidelim kafamı sikeyim. Çok rahat davran. Oğlum böyle bir şey beklemiyordum anladın mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Oğlum bir, bir ya Sipo amına kodumun Sipo'su. Ya Sipo
Adamın
Attım abi şimdi.
senin de amına oğlun sikeceğim varım.
Bana atsanıza.
Sikerim internetini ya.
Abi iyi oynadın, iyi oynadın, iyi oynadın. Özür dilerim. Benim bilgi internetle alakası yok.
Amcık sen olsan bunlara sikip sikip
Mavi ekran yedim.
Bekir abi attım.
çoğaltmıştım.
Bekir
Sema biliyor,
Ya bu oyuna
abi attım bu arada.
biliyoruz yani.
nasıl mavi ekran yiyorsun? Allah'ını seversin ya.
Alt yaptım ondan.
Bir daha attım abi. Bak bir daha attım abi.
Çok sinirli ortam arkadaşlar.
Sema abi çok gergin ya.
Lan sus lan.
Aynen.
Sikeceğim şimdi. Gel.
Sağ üstten belli yani.
Amına kodum şimdi.
Birbirimizi şey yapmadık.
Yarraydın oğlum. Yarraydın.